Tercih. Kitap David Ricardo'nun ruhunun semavi mahkemede yargılanmasıyla başlar. Ricardo kendini tanıtır. Hayattayken başardığı en önemli işin ne olduğu sorulunca cevap olarak karşılaştırmalı üstünlük kuramı olduğunu söyler. Ana hatlarıyla bin sekiz yüz on yedide yayımlanmış olan Politik, İktisat ve Vergilendirmenin Prensipleri adlı kitabında çizilen kuram, milletlerin serbest ticaretten nasıl istifade edeceklerini gösterdiğini anlatır. Öncelikle mahkemeye başka deliller sununcaya kadar arafta başıboş dolaşmaya mahkum edilir. Bay Ricardo mahkemeye yeni deliller sunmak amacıyla duruşma talep eder. İnsanların işlerine bir müdahale imkanı talep eder. Sebep olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Amerikan ekonomisini mahvedecek bir korumacılık politikası macerasına girişmek üzere olduğunu söyler. Amerika'yı daha serbest bir ticaret ve refah yoluna yöneltmeye yardım etmek üzere bir akşamlığına yeryüzüne inmeyi talep eder. Talebi kabul edilir. Yeryüzüne iner. David, Ed Stiller televizyon şirketinin genel müdürü Ed Johnson'ın çalışma odasında belirir. Kendisini tanıtır. Konuşmaya başlarlar. Ona kendisi hakkında bildiklerini anlatır ve dikkatini çekmeyi başarır. Frank Bates başkanlık yarışında Ed'den yardım istemiştir. Ed'in aslında bu ittifak etme düşüncesinden rahatsızlık duyduğunu bildiğini söyler. David, Ed'e zamanında seyahat edebileceklerini, böylece Frank Bates'in başkanlık yarışını kaybetmesi halinde Amerika'nın ne hale gelebileceğini gösterebileceğini söyler. Eğer Frank Bates Birleşik Devletler'in başkanı seçilecek olursa Amerika'nın giderek daha korumacı olacağını söyler. Onun yerine daha serbest ticaretçi bir Amerika'nın akıbetini göstermek istediğini söyler. Ed kabul eder ve yıldırım hızıyla geleceğe uçarlar. iki bin yılına Ed'in memleketi Star Illinois'a giderler. Etrafı gezerler. Ed etraftaki değişimlere üzülür ve şaşırır. Eski televizyon fabrikalarından eser yoktur. David artık televizyonları Japonya'dan aldıklarını, karşılığında Japonlara ilaç sattıklarını anlatır. Ed bunu mantıklı bulmaz. David bunu karşılaştırma üstünlük kuramıyla açıklar. Bu kurama kendince zenginliğe giden dolaylı yol der. Amerika için televizyon üretmeye devam etmenin ya da başka alanlarda üretim yapıp karşılıklı ticarette ihtiyaçların karşılaşmasının hangisinin daha yararlı olacağını tartışırlar. İşçi ücretlerini, işçi istihdamını, enflasyonu konuşurlar. Ed'in karşı takım karşısında David kaynakların akıllıca kullanılmasının üretimi arttıran sebeplerden olduğu açıklar. Kaynakların sadece verimli topraklar olarak Değil teknoloji, eğitim, yaratıcılık ve insanların motivasyonu olarak görülmesi gerektiğini açıklar. Ed kendi işçilerini merak eder. David fabrika işçilerinin durumunu açıklar. İşten çıkarmalar sonucu başka iş kollarına yöneldiklerini anlatır. Ed daha sonra kendi çocuklarının durumunu merak eder. David yanlarına götürmeyi teklif eder. Önce oğlunu görmek ister David. Ed'i götürür. Oğlu ve torunu video izlerken bulurlar. Oğlu kendi oğluna video izlerken gözlerine dikkat etmesi gerektiğini söyler. Ed David'e sorar. Torunun durumunu ve gözleri için özel bir ilaca ihtiyacını öğrenir. Oğlunun durumunun iyi olduğunu, maddi açıdan lüks bir evde oturduğunu görünce mutlu olur. Daha sonra kızı Suzan'a gitmek ister. David gitmeden önce Suzan hakkında bilgi verir. David, Ed'e Suzan'ın Saint Louis'deki Washington Üniversitesi'ne gittiğini ve oradan bin dokuz yüz seksen beşte M B A derecesi aldığını ve imalat sanayisiyle ilgilendiğini anlatır. Suzan'ın yanına gittiklerinde Suzan'ı kocasıyla kızlarının beyzbol maçlarını izlerken bulurlar. Suzan'ı eve kadar izlerler. Suzan'ın kendisine ait web sitesi olduğunu görürler. Ed bunu görünce çocuklarıyla fena halde gurur duyduğunu söyler. Uluslararası serbest ticaretin egemen olduğu bir dünyada hayatta kalmaya çalıştıklarını anladığını söyler. David daha sonra yuk-, yukarı ile gö- görüşmeye gider ve döndüğünde Ed'i Frank Bates'in başkan olursa onayladığı yasa tasarının sonuçlarında ne olacağını göstermek ister. Frank'in ilk tasarısı Amerikalıları yabancı televizyondan korur. İkinci tasarısı iç ithalatı yasaklar. Ed bunun iyi bir durum olduğunu düşünür. David örneklerle Ed'e durumu açıklar. David bu durumun işçiler için iyi olduğunu ama Amerika'nın büyük bir bölümünü zarara uğratacağını anlatır. Üretilen mal başına aynı parayı kazandığında üretimin aynı kalacağını, daha fazla fabrika üretmeye sermaye olmayacağını açıklar. Böylece üretim azalır, satış fiyatı artar. Ed daha sonra Frank Bates'in seçilmediği bir Amerika nasıl bir şey olacak diye sorar. David, Amerika'nın giderek artan ölçüde serbest ticarete dayalı bir çizgi izleyeceğini söyler. Daha önce gördüğün dünyanın o olduğunu belirtir. Ed'in bu kadar iktisatta dalmaktan yorgun göründüğünü düşünen David, soluk almasına müsaade etmeye karar verir. Onu ithalatın olmadığı bir Amerika'da iki bin yılında turistik yönden cazip yerlere götürür. New York, Chicago, Boston ve San Francisco'yu gezerler. Statue of Liberty, Miracle Mile, Freedom, Ticari ve Golden Gate Bridge'i görürler. Sonra da Washington D C'ye giderler.
David, Ed'e gezdikleri yerlerde bir tuhaflık fark edip etmediğini sorar. Ed'in olumsuz cevabına karşılık bilet kuyruklarında bekleyen hiç yabancı aksan işittin mi? Hiç yabancı turist gördün mü? Hiç fotoğraf çeken bir Japon gördün mü diye sorar. Ed hayır anlamında kafasını sallar ve David'in ithalatın yasaklanmadığı günlerde Washington'a dünyanın her yerinden turistlerle dolup taştığını söyler. Ed nedenini sorar. David turistlerin kendi ülkelerinin parasını bankalarda Amerikan dolarına çevirmelerine bankalar izin vermezse yapamayacaklarını, eğer ülkeye yabancı mal girmezse ithalata para harcamadıklarını gösterir. İthalata para harcamayınca da yabancı bankaların ellerinde kendi ülkelerinin parası değiştirecek dolar yok demektir diye açıklar. Ed turizmi hiç böyle görmediğini düşünmediğini itiraf eder. David aslında buna hizmet ihracatı denir der. Ed daha sonra Amerika'yı ziyaret eden turistler olup olmadığını, yabancı ülkeleri ziyaret eden Amerikalıların da olmadığını merak eder. David sayıların az olduğunu ama hükümetin buna sınırlandırma getirmek zorunda kaldığını söyler. Ed buna anlam veremez ve hükümetin bunu neden yapmak isteyeceğini sorar. David kaçakçılık yüzünden olduğunu açıklar. İthalatı yasaklarsanız kalite düşer, fiyatlar yükselir, mallar pahalanır, ithal mallarda kara borsa oluşur ve Ed bunu üzücü bulur. Tekrar Star'la döndüklerinde Ed David'e meseleye çok siyah beyaz baktığını tarifeler ve kotaların istihdam yaratabileceğini ama bir kısım endüstrilerin dış rekabete karşı korumanın gerekçeler olduğunu söyler. Örnek olarak milli güvenliği söyler. Savaş zamanında belirgin önem taşıdığını söyler. David pratikte kamusal ya da stratejik rezerv yaratmak tehdidini ortadan kaldırmak için daha akıllıca olacağını söyler. David durumu açıkladıktan sonra özü şudur der. Normalde satıcılar arasında bir kartel olduğunu olduğu gibi bu kez Amerika bir müşteriler karteli gibi hareket etmektedir. Satıcı karteli fiyatı yükseltmek için arzı kısar. Şimdiki durumda ise Amerika fiyatı düşürmek için talebi kısmaktadır diye açıklar. Ed bunun kulağa hoş geldiğini düşünür. David, ünlü iktisatçı Franco Edgeworth'ün bu tez için tarifeler lehine olan bu argüman ecza dolabına konmalı ama üzerine zehir yazılmalıdır sözünü söyler. Ed nedenini merak eder. David bunun teoride yararlı olsa da pratikte bu yararların gerçekleşmeyeceğinin bir garanti olmadığını anlatır. Ed korumacılık lehine başka argümanlar olup olmadığını sorar. David bazı akademisyenlerin Stratejik ticaret politikasını ortaya çıkardıklarını söyler. Oldukça kritik bazı endüstrilerin bulunduğunu, bu nedenle devletin bunlara yardım etmesi gerektiğini söyler. Ed daha sonra David'e ya düz oyun sahası argümanına karşı ne düşündüğünü, karşıdaki vatandaş ülkesine bizim ürünlerimizi sokmazsa biz neden onun ürünlerini sokalım diye sorar. David eğer yabancı ülkeler Amerikan mallarını pazarlarına sokmazlarsa bundan kendilerinin zarar göreceğini söyler. Çünkü vatandaşların tükettikleri mallar için gereğinden fazla fiyat ödemeye zorluyorlardır. Daha ucuza ithal edebilecekleri malları üretebilmek için gereğinden fazla kaynak, insan, ham madde ve sermaye harcayacaklarını söyler. Amerika'da vatandaşlara aynı maliyetleri yüklemek zorunda mıdır diye sorar. Ed, hayır ama yine de adil bir durum olmadığını söyleyerek itiraz eder. Şayet biz yabancı şirketlerin burada mal satmalarına izin vereceksek onlar da Amerikan şirketlerinin orada satış yapmasına izin vermeliler der. David, ben buna adil değil demek yerine yanlış yönetil, yönlendirilmiştir derdim diyerek cevap verir. Eğer adil ticaret meselesini konuşacak Amerika'nın bir şeyler ithal ettiğini bir dünyadan bahsetmek zorundayız. Mesela bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Frank Bates'in başkan olmadığı bir ortamda Amerika hem Çin'e hem de Japonya'ya karşı elli milyar dolardan fazla ticaret açığı veriyordu der. Amerika'nın dış ticaret açığı iki yüz yetmiş milyar dolardı diye anlatır. Ed araya girerek haklı olduğunuz, adil olmayan bir şeyler döndüğünü söyler. David demek istediğinin ticaret akımları eşit olmamak durumundadır. Şayet Amerika'da herhangi bir eyalet seçip de onun öteki eyaletlerle olan ticaret dengesine bakarsan bir sürü açık, bir sürü fark görebilirsin. Ama bin eyaletin ürünlerine adil muamele yapıp yapılmadığını sana söyleyemez. Aynı şey Birleşik Devletler için de geçerlidir. Birleşik Devletler'in her ülkeyle her malda eşit ticaret akımına sahip olması çok anlamsız. Ticaretin özü uzmanlaşmadan diye açıklar. Ed yine de karşı çıkınca David örnekle anlatmaya çalışır. Stan da evinin yakınındaki Howard Wilson'un işlettiği manavdan alışveriş yapmayı severdin değil mi diye sorar. Ama adamın bir Stellar televizyonu yoktu ama yine de onun manavından alışveriş yaptığını hatırlatır. O halde Howard'a karşı ticaret açığının oluştuğu, Ed'in Howard'dan Howard'ın Ed'den aldığından daha fazla para aldığını, çünkü Ed'in manav parasının Howard'ın televizyon bütçesinden daha büyük olduğunu ama adamın Ed'e ödediğinden daha fazlasını Ed Howard'a ödediği için uykularının kaçıp kaçmadığını sorar. Ed hayır anlamında kafasını sallar ve David devam eder.
David, ilginç olanın Howard'a karşı gerçekte bir açığın olmadığını söyler. Ticaret açığının olduğu doğru ama toplam ilişki değerde diye cevap verir. Ed'in şaşırmasına karşı David devam eder. Her ay yüz dolar değerinde meyve sebze aldığını, senin de Howard'a yüz dolar değerinde televizyon yerine para veriyorsun. Bu da ona senden yüz dolar değerinde mal alma imkanı sağlıyor diye açıklar. Ed bunun Amerika ile ilgisini anlamaz. David bunu fark edince devam eder. Amerikalılar ve yabancılar yalnızca mal ticareti yapmaktan para ve varlık ticareti de yaparlar. Ve Amerika dış dünyadan ithalat yapınca yabancıların ellerine geçen dolarla Amerika malları alabilirler diye açıklar. Ed düşüncelere dalmışken birden neden herkesin Ford Firebird ve Chevy Impala marka arabaları kullandığını sorar. David şöyle açıklar. Bu gördüğün dünya Frank Bates'in bin dokuz yüz altmış yılında başkan olup Amerika'nın ithalatı yasaklamasını sağlayan yasayı çıkardığı bir dünyadır. kırk yıllık bir kendine yeterlilik süreci yaşamış bir Amerika'ya bakıyorsun. Olaylar zincirini hatırlayalım. İzninle der. Her şey Japon televizyon ithalatına kota konmasıyla başlar. İnsanlar senin çalıştırdığın işçilerin nasıl refaha kavuştuğunu görünce kendi sektörleri içinde koruma isterler. Genelde bu tür çabalar başarısız olurdu. Buna bu tür çabaların başarılı olsaydı ve tüm yabancı ürünler yasaklanmış olsaydı durum ne olurdu? Bana, sana gösterme gücü verildi, der. Ed, serbest ticaretin gücünü şimdi anladığını ancak anlamadığı şeyin ticaretin olmadığı bir dünyanın neden bu kadar kötü olduğunu, sonuçta kendine yeterlilik bir erdemdir diye düşündüğünü söyler. Tercih. Kitap, David Ricardo'nun ruhunun semavi mahkemede yargılanmasıyla başlar. Ricardo kendini tanıtır. Hayattayken başardığı en önemli işin ne olduğu sorulunca cevap olarak karşılaştırmalı üstünlük kuramı olduğunu söyler. Ana hatlarıyla bin sekiz yüz on yedide yayımlanmış olan Politik, İktisat ve Vergilendirmenin Prensipleri adlı kitabında çizilen kuram, milletlerin serbest ticaretten nasıl istifade edeceklerini gösterdiğini anlatır. Öncelikle mahkemeye başka deliller sununcaya kadar Araf'ta başıboş dolaşmaya mahkum edilir. Bay Ricardo mahkemeye yeni deliller sunmak amacıyla duruşma talep eder. İnsanların işlerine bir müdahale imkanı talep eder. Sebep olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Amerikan ekonomisini mahvedecek bir korumacılık politikası macerasına girişmek üzere olduğunu söyler. Amerika'yı daha serbest bir ticaret ve refah yoluna yöneltmeye yardım etmek üzere bir akşamlığına yeryüzüne inmeyi talep eder. Talebi kabul edilir, yeryüzüne iner.
Kendine yeter olmak başkalarına bağımlı olmaktan iyi düşündüğünü söyler. David öyle görünebilir ancak kendine yeterlilik sefalete giden yoldur der. Ed daha sonra ticaretin olmadığı bir Amerika'da çocukların ne halde olduğunu merak eder. Önce Suzan'ı görmek ister. Evine giderler. Üç çocuğu vardır. İki kız biri oğlan. Star'da yaşıyor ve iyi bir adamla evlidir. Hiçbir zaman yüksek lisans için okula devam edememiş, zamanını ailesiyle geçirir. Ed gayet mutlu göründüğünü söyler. David yabancı mallar olmadan idare etmenin kişiyi mutsuz kılacağını iddia etmediğini, sadece kendisi için başka hayat seçme şansına sahip olmalı mı, olmamalı mı? Asıl sorunun bu olduğunu, sadece aksi durumda olabileceğinden daha yoksul olduğunu söyler. Ed daha sonra oğlu Steven'ı sorar. Onun da kasabada olduğunu öğrenir, yanına gitmek, yanına gitmek ister. Oğlu Steven'ı kendi oğlu Justin'e matematik ödevlerinde yardımcı oluyordur. Ortada bilgisayar ya da büyük ekranlı televizyon yoktur. Yalnızca matematik kitabı vardır ve Justin bu defa gözlük kullanıyordur. Ed ve David bir süre tartıştıktan sonra Ed hangisi daha iyi diye sorar. David son karar verecek kişinin Ed olduğunu, bunu düşünmesi için Ed'i yalnız bırakır ve yok olur. Ed uykuya dalar. Ed uykudan eşinin sesiyle gözünü açar. Frank Bates için konuşma yapmaya gitmek için uçağına yetişmeye çalışır. Uçağına yetişir, konuşma yapacağı alana gider. Frank konuşması için kendisine bir metin göndermiştir. Konuşmaya bu metinle başlar. Ancak sonra metni kenara bırakıp gözlerini kalabalığa dikerek konuşmaya başlar. Der ki, Amerika Amerika olmazdı. Büyük ve küçük şehirler olmadan. Amerika her şeyin mümkün olduğu yerdir. Amerika'yı büyük yapan ondaki canlılıktır. Bu canlılığın bir kısmı insanlarımızdan gelir. Fakat asıl bizi özgür kılan Amerikan yasaları ve kurumlarından kaynaklanmaktadır. Amerika'nın özünde bulunan Ali, alevi, yaratıcılık alevini, değişim ateşini, hayat ateşini korumalıyız. Tanrı sizi korusun, Tanrı Frank Bates'i korusun, iyi geceler diyerek konuşmasını bitirir. Kalabalık büyük, büyük bir gürültüyle alkışlar. Nihayet kalabalık biraz sakinleşince Ed'in konuşmasının Frank'ın korumacılığın neresinde olduğunu anlamaya çalışır. Bazıları korumacılık ile Amerikan yasalarını korumak arasında bir ilişki kurar. Bazıları da Ed korumacılığın hiç adını bile anmadığı, hatta fark, fark ettiklerini de inkar ettiğini söyler. Bazıları Frank Bates'e inkar ettiğini söyler. Yukarıdan izleyen David bence de etmişti diye düşünür. Tarifelerin ve kotaların günahları üstüne daha doğrudan bir argüman seyretmesi arzusunu ederdi. Ama bazen de en iyi yol Dolaylı yoldur diye düşünür. David Ricardo'dan son söz. Ed Johnson Frank Bates'e ihanet etmiş miydi? Zor bir soru. O yıl Massachusetts'ten genç bir adam başkan adaylığını kazandı ve Beyaz Saray'a girdi. Frank bir sonraki seçimde de kaybetti. Ed Johnson Frank'in kariyerini batırmış mıydı? Sanmıyorum. Her ne kadar Ed'in konuşması Frank'e yardımcı olmamışsa da o konuşma kendi saygınlığını olduğu kadar bir politikacının saygınlığını da korumaya çalışan bir adamın adeta ip üstünde cambazlık yapmasıydı. Birçok insan konuşmayı anlayamadı ve durumu konuşmacının siyasi acemiliğine yordu. Frank Bates'i de kongreye bir iş adamının hitap etmesine ve kendi elemanların hazırladığı bir konuşmanın son bölümünü fırlatıp atmasına göz yummakla suçladı. Bu arada küçücük bir sırrımı sizinle paylaşmama izin ver. Savunmamın en kritik noktası hayatın tercih edilmesi gerektiği noktasına yaptığım o vurguydu. Anahtar nokta hayat standardı olarak tanımlanmış dar çerçevedeki iktisattan uzaklaşmaktı. Yanlış anlamayın. İktisat zaten benim tarafımdaydı fakat para her şey demek değildi. Size bir sır vereyim. Asıl meselenin para olmadığını fakat mücadele etmek, yaşamak ve hayal etmek olduğunu ekonomistler herkesten daha iyi bilirler.